Nasıl geliyor gördün mü?
Ulan çekiyor be.
Bir dakika.
Komikliklerini herkes görsün.
Bak bak.
Çekiyorum.
Bak. Atlama lan. Atlama lan. Gel.
Aferin kuş.
Git oraya. Git. Git oraya.
Anne. Sende neden öyle de bende böyle? Anne sende neden öyle de bende böyle?
Bak şimdi bak bak. Bak. Gel Mavik. Gel kızım. Gel. Gel. Hadi git kafesine git. Gitsene lan.
Şöyle yapalım.
Dur dur. Dur dur dur. O gidecek şimdi. Dur. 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 Hadi git. Bak şimdi. Mavili. Gel kızım. Gel.
Ay, ay.
Mavili. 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 Gel kızım. Gel. Gel kızım. Mavili.
Baba benim tabletim de böyle.
Gel.
Baba benim tabletim de böyle çekiyor. Baba benim tabletim böyle çekiyor.
Atlama gözüme. Gel.
Bu ne uzaktır babam, uzaktır babam.
Gel. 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 Gel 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 gel.
Aa, şimdi
Aa! Isırma. Bana.
<laughs> Ay. Ay. Aşı oluyor. <laughs> Bir baba kuş tarafından nasıl aşı olur? İlk defa görüldü. Şok şok şok.
Gel. Gel.
Şoku bilmeyen kalmasın.
Gel.
Bu çok ateşli bir şok.
Gel babanın kafaya gel. Gel.
Cik cik.
Mavili. Mavili. Gel kızım. Gel kızım. Git şimdi oraya. Git oraya.
Git ulen.
Git.
Git.
Korkutma ya. Korkutma ya kızım.
Git ulen. İn babamın elinden. Ulen ulen.
Gel.
Ulen.
Gel. Gel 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 gel. Git oraya. Git. Git. Niye gitmiyorsun ki eşek? Hoppa. Mavili. Gel kızım. Gel babacığım. Gel kızım. Mavili. Mavili. Gel kızım. Gel babacığım. Gel. Mavili. Gel. Gel kızım. Gel. Mavili. Gel kızım. Gel.